Allahu Teala Bakara suresi yüz yirmi birinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ اُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler onun hakkını vererek okurlar. İşte bunlar ona inananlardır, iman edenlerdir. Kim de onu inkar ederse işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Kur'an güzel okunmayı, güzel yazılmayı ve güzelce amel edilmeyi hak eden bir kitaptır. Kur'an diğer metinler gibi baştan savma okunacak bir kelam değildir. Kur'an noktasına, virgülüne, ünlemine, soru işaretine dikkat edilerek okunması gereken bir kitaptır. Yani tecvid ve mahrecine dikkat edilmesi gerekir. Bu Kur'an'ın okunmadaki hakkıdır. Kur'an'ın bir diğer hakkı da muhafaza edilmesi, yani korunmasıdır. Kur'an adabına uygun bir şekilde tutulmalı, korunmalı ve taşınmalıdır. Zira çok sevdiğimiz birinden bir mektup gelse onu saygıyla, sevgiyle, muhabbetle tutar, sayfalarını dikkatlice çevirir ve güzel bir yerde muhafaza ederiz. İşte Kur'an her Müslümana Allah'tan özel olarak gelmiş mektuplar, sureler ve ayetlerdir. Kur'an layık olduğu şekilde muhafaza edilmelidir. Şimdi en önemli hususa geldik. Güzel okunmayı ve güzel korunmayı hak eden bir kitap, güzel yaşanmayı hak etmiyor mu? Harfin mahrecine dikkat etmek gerekiyor da kelimenin manasına dikkat etmek gerekmiyor mu? Kur'an'ın esas hakkı tam anlamıyla onu yaşamaktır. Kur'an'daki helalin ve haramın hakkını vermek gerekir. Muhkem ve müteşabihin hakkını vermek gerekir. Onun emir ve yasaklarına hakkıyla riayet etmek gerekir. İşte Kur'an'ın hakkını vermedeki en önemli husus budur. Kur'an'ı güzel ve düzgün okuyup, güzel muhafaza edip onu yaşamayan Kur'an'ın hakkını vermiş sayılmaz. Rabbim bizleri Kur'an'ı beden diliyle güzel okuyan, gönül diliyle güzel anlayan ve hal diliyle de amel eden kullarından eylesin.